Merhaba arkadaşlar. Neriman'ın Sukulentleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle şirik kulağımla uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekeyim dedim. Koca ağaç oldu bu şirek kulağım. Şöyle bundan çok dallarını aldım, satışlarını yaptım. Ama yavru vermeye doyamıyor bana. Çok güzeller. Çok soğuk olmadığı için renklenemediler ama renklenecekler inşallah. Şöyle. Bu da Aeonium'un ince yapraklısı. Şöyle koca bir saksı. Bunlar da diplerinde ayrı ayrı. Ayrı saksılarımda da var. Bunlar böyle satışta arkadaşlar. İsteyen olursa Instagram hesabımdan Neriman'ın sukulentleri yine aynı. Satışını yapıyorum. D M'den ulaşabilirler bana. Sukulentlerin pek isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar bak böyle yavruladılar. Şöyle. Bunlar da böyle tekli. Tekli ama çok yavrulu. Şöyle bir kızım var. Ojeli. Şöyle bir tombalak var. Bu da ince uzun yapraklı. Bu tür de çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma giden bir tür. Şöyle yavaş yavaş gezdireyim sizleri. Şöyle bir ciğerim var. Bu yaz kış böyle. Bunun rengi böyle. Kıpkırmızı. Bir tane de burada var. Bu da bordoya yakın. Çiçek açtı. Çiçek açınca yine tekrar çiçek açmalara doyamıyor. Bu da kızarıyor. Şurada yavruları yeni yeni yavrular vermeye başladı. Bu da leş kaktüsün büyük bordo açanlardan. Bunun da rengi çok güzel. Şöyle.
Bu da değişik bir echeveria. Bunu da seradan almıştım arkadaşlar. Şöyle dibindeki yavrulara bakın, çok güzeller. Çok güzel yavruladı. Şöyle. Öbe, öbek öbek yavruları var. Bunun da öyle. Şöyle. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle. Kubiklerim anaç. Şu da gene öyle kalpli yapraklı. Buradaki de sarkan pembe, çok güzel çiçeği açan sukulentim. Yine burada perlelerim var. Bunlar da böyle anaç. Çok büyüdüler. Şöyle. Gene Afra var variegata. Şurada marromum var. Rengi çok güzel oldu. Bunun ismi neydi? İsmi neydi? Unuttum. Krom var. Kroma. Letiza. Letizia. Split Time. Şurada gene Mensa. Çok güzel oldu. Çok güzel renklendi. Şöyle tombik yapraklım. Afra'nın düzü. Şöyle Mexicano. Şunun ismi neydi? Clara mıydı? Ya isimler pek aklımda kalmıyor ama arkadaşlar. Böyle. Burada da yine böyle hmm, Aeonium'um var. Kırmızı kırmızı oluyor. Başlamış kenar yapraklarından kızarmaya. Yağmur da yağmış üstlerine, çok güzel gözüküyor. Ee, burada da gene bunların isimlerini zaten hep unutuyorum. Bunlar özel tür, nadir tür aeoniumlarım. Böyle yapraklarını kaldırdılar. İnşallah üreteceğim bunları da böyle.
Şöyle. Bu da çok kıpkırmızı olan bir tür. Bu da özel bir tür. Bu türde minyatür aeonium. Bu da çizgili böyle ama yaza doğru kıpkırmızı oluyor. Hatta bordoya dönüyor. Şunun renklenmesine bakın. Allah'ım çok güzel olmuş. Yağmur sonrası da çok güzel gözüküyorlar. P H'ım. Yine böyle marronlarım, perlelerim. İçinde özeller de var. Almak isteyen ekran görüntüsü alabilir arkadaşlar. Satışım çok uygun. Bunlar benim yetiştirdiklerim çünkü. Bu da öyle özel bir tür. Dibinde bebekleri köklü. Bundan satışım var. Şundan satışım var. Ee, şundan da satışım var. Şunları daha yeni yeni üreteceğim arkadaşlar. Şundan e, nerede o? Şundan da satışım var. Bu da Aeonium değişik türü. Ha, şuradaki küçük aranjmanlarım var. Aranjman yaptım. Şöyle. Şöyle tekli saksıda olanlarım var. Şu türüm kıpkırmızı çok güzel oluyor. Kristatlarım da var. Şöyle. Evet, bu Aeonium'um çok güzel. Çok çok seviyorum bunu. Bu yeni yeni böyle renklenmeye başladı. Çok soğuklar olmadığı için bu sene karımız da yok. Şöyle yeni renklenmeye başladı. Şöyle. Bunun ismi de ah, çok bilindik bir isim ama unuttum şimdi. Şöyle. Bu Aeonium da çok özel bir tür. Çok nazlı büyüyor. Çok bebek veren türden değil ama bebekleri köklü. Dibine bebeklerini diktim. Hatta şurada bir tane kristatım var. Aynısının kristatı.
Bunu çok seviyorum. Satışta arkadaşlar. Bunun bebekleri de satışta. Şöyle pijamalı bir türüm var. Bu türde çok güzel oluyor. Bu da satışta. Bunlar satışta. Kiviler. Evet. Kiviler. Bundan elimde, bunun iki çeşidi var arkadaşlar. Bu yeşil sarı oluyor. Ee, bunlar da arasına pembe giriyor. Yeşil, sarı, pembe oluyor. Renkleri de pek çıkmıyor ama yine bundan da üreteceğim arkadaşlar. Bundan daha üretemedim. Bunları yeni büyütmeye başladım. Ee, şu aeoniumum ince yapraklı. Bunun rengi bayağı dönmüş. Güzel olmuş. Bir de bunun iri yapraklısı var. Bu da çok güzel. Yağmur da yağınca çok güzel gözüküyor. Yavrularına bakın arkadaşlar. Her yerden yavru vermiş. Çok güzel. Şöyle bir türüm var. Yine şöyle bir türüm var. Şu daha yeni yeni kendine geliyor. Böyle bir türüm var. Yine şöyle kivinin büyük saksıda olanı var. Bu da aeonium türü. Bu e, kadife gibi olan, tüylü yapraklı olan. Şöyle. Bu da daha yeni bebiş. Şöyle şu tür de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle tepelerinden gül gibi her tarafından veriyor ve dayanıklı bir tür. Bu da öyle çok güzel olmuş. Şurada bir falçatam var. Bu falçata böyle benekli benekli kırmızı oluyor. Düz yeşil olandan değil arkadaşlar. Bu özel türünden çok güzel. Yine burada marronlarım. İşte değişik sukulentlerim var. Şöyle bir türüm. Bunlar satışta. Ee, şu aşk ağacı. Bu da ayrı ayrı satışta yine.
Şöyle kamp ateşim. Aa, çok güzel oldu ama. Şöyle yine krasulam var. Dibinde krasulalarım, perlelerim, marromlarım. Şu, şu neydi? Unuttum. Klavatum. Bunun pembeli olanı da var. Bu yeşillisi. Gene bu da renkleniyor. Şöyle bir aynıyumum var. Bu da kızarıyor. Kızarmaya başlamış. Şöyle bir güzellik. Bu da çok güzel. Manuel, manuel ne? Bunun ismini unuttum. Şu da hmm, şu da P H. Ay gösteremedim. Gösteremedim arkadaşlar. Tam duvara yakın. Perle değil bu. Şöyle bir türüm var. Yine kratula şöyle bir türüm var. Bu da o türden P H. Bu türüm çok güzel. Yaz kış aynı renkte. Ee, bu türüm de özel tür gene. Kubi'nin değişiği. İsmini unuttum. Şöyle. Bu da yapraktan çok güzel bir bebek veriyor. Ama çok suda da yaprak döküyor. Şöyle bunun ismi de Victor. Evet, Victor. Bu da çok güzel renkleniyor. Yine burada şu özel türüm var. Bunun e, küçükleri, büyükleri, ortaları. Şöyle. Şöyle bir güzelim var. Bunun da görünüşü çok güzel. Renklenmesi güzel. Özel türlerden.
Şöyle bebiş. İnanın ben bunları ee, çok olmadı dikeli. Çok güzel büyüdüler. Şu güzelimi de göstermeden geçmeyeyim. Şöyle. Çok güzel renkleniyor. Çok güzel bir tür. Şu türüm de yine öyle. Kıpkırmızı olan türlerden. Yine şu tırnaklı olandan. Bu da değişik aeonium. Yine bundan da var elimde. Bu da özel tür. Şu da arkadaşlar. Bu da tabak gibi olan aeonium'dan. Şu da özel tür bebekleri yine aeonium. Bu da Suya'nın kellesini almıştım. Bebişlerine çok güzel oldular. Bunlar bahara doğru atak yapacaklar arkadaşlar. Bakın bu da bir aeonium. Demin gösterdiğimden bu daha kırmızı olmuş. Şöyle. Şöyle Kla- Clara'ydı herhalde bu. Yine burada bir aeonium var dibinde. Bunun çiçeği çok güzel oluyor. Rengi de güzel. Bu da bilindik bir sukulent. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. İletişim için Instagram Neriman'ın Sukulentleri adlı Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu güzellikle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.